Pist ve yol için yeni nesil Supersport, Yamaha R dokuz. Yamaha'nın yeni R dokuz modeli sonunda sahnede. M T sıfır dokuzun üç silindirli motorunu temel alan bu motosiklet, yüz on yedi beygir gücüyle R altı ve R birin pist odaklı hale gelmesiyle boşluğu dolduruyor. Hem pistte hem de yolda kullanılabilen tek büyük hacimli Yamaha Supersport modeli. Hızlı, eğlenceli ve kolay sürülebilir. R dokuz, agresif olmayan ancak güçlü bir karakter sunuyor. Tatlı dengelenmiş şasisi sayesinde virajlara adeta akıyor, fakat frenler biraz daha fazla hissiyat verebilirdi. Şasi ve ergonomi. Standart Bridgestone R S on bir lastikler hem yol hem pist için ideal. Gidonlar R altıdan sekiz milimetre daha yüksek ve on milimetre daha önde, uzun sürüşlerde daha rahat. Sele R altıya göre otuz üç milimetre önde ve on dört milimetre alçakta, bu da virajlarda daha iyi kontrol sağlıyor. Motor performansı. R altıdan otuz iki Newton daha fazla tork, viraj çıkışlarında mükemmel hızlanma. Vites oranları uzatıldı, maksimum hız yüzde on beş arttı. on bin beş yüz devirde kesici devreye giriyor ama orta devirlerde inanılmaz güçlü. Pistte kanıtlandı. Stefano Manzi, R dokuz ile Phillip Island'da ilk Dünya Supersport zaferini kazandı. Ducati Panigale V iki, Triumph Street Triple yedi yüz altmış beş ve M V Agusta F üç sekiz yüzü geride bıraktı. Teknik detaylar, yüzde on daha hafif şasi, rijitlik artırıldı. I M U destekli elektronik sürüş yardımcıları, Brembo Stylema frenler ve ayarlanabilir Kayaba süspansiyonlar ile tam pist deneyimi. Pist ruhunu yolda yaşamak isteyenler için mükemmel bir seçenek. R dokuz, R altının yüksek devir çılgınlığına gerek bırakmadan pist ve yol arasında mükemmel bir denge sunuyor. Sence R dokuz, Yamaha'nın yeni efsanesi olabilir mi? Yorumlara yaz.